Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG oynayacağız. PUBG. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Video geçmeden önce beni şu kişi takip ettiyse sevinirim. Adı Eflin. Onun takip ettiğini biliyor muyum bilmiyorum ama 3 abonem vardı. 4 olmuş. Yani olduysa iyi olur. Yarın ona sorarım ben gününü. <laughs> Gününü demişim, ben size sorarım. Evet arkadaşlar, şimdiki videomuzda inşallah bu videoyu da görür. Evet, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Kim arkadaşım var suyunda videoyu yükleyeceğim. Gene de yok, oynamayacağım. Diyeceğim ki böyle chatten yazacağım böyle bir kere bir çıkarıp çıkarıp gel ben oyundayım. İstek zaman aşımına niye uğruyor? Zaman aşımına niye uğruyor birader? Yeni sezon geldi de bana. Çabuk. Birader sen yeni. Kutu ver be. Hadi be. Hadi be. Creeper. Hadi be. Neyse. Bu. Evet ya, bro da bir bir baba demeyeceğim. Neyse, çok konuşuyorum. Herkes bilir zaten. Bak çok konuşuyorum hala ya. Neyse. Tövbe. Niye giriyor birader? Dalga geçiyor bize ya. Bildiri. Ne diyor? Dear Prens ve Hannah resmi çıkacağın dinlersin mi? Anladım, tamam. İngilizce. Siz bilmezsiniz ya. Ben biliyorum ya. Sıkıntı yok. Neyse. Ah. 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 Neyse. Arkadaşlar, herkese 4v1 atıyorum. Arkadaşlar, benimle oynamak isteyen şöyle göstereceğim size. Bir dakika. Benden buraya geçmeyin. Ne gelmemiş. Nerede? Bir tane oda kartım var. Bakın burada aynen. Ben oynamak vs atmak istiyorsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Bir günlük şeyim de vardı. Sonra gitti ama şey işte. Neyse başlayalım arkadaşlar. Yani ne yapalım? Eflin, bu videoyu görüyorsan Eflin bak, bu videoyu görürsün sana. Ayağım kanıyor zaten hala ya. Şakam yok lan, dikenlere çizdim ayağımı. Öyle bir şey var mı? Arkadaşlar, ekranda gördüğünüz Poseidon yalnız. Dur yüzümü göstereyim size, bekleyin.
İnşallah buraya kadar görünmüştür o da. Kamera budur değil mi lan? Bir bakayım. Aga be, aga be. <laughs> Aga be, aga be. Aga be. Görüyorsunuz karanlıkta video bak size. Size video çekmek için bak. <laughs> Size video çekiyoruz. Nerede çekiyorum? Kalabalık olan lanet olan yine 100 misten. Bir dakika. Çıpapim bu ne ya? Neyse arkadaşlar kamerayı kapatıyorum biraz. Kapat. I might need to, I might need you. Bruh. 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 Evet arkadaşlar, ne diyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi lan kimse atlama, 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 kimse atlamasın ya. Öf. Billah şey. Evet, sakladık. Evet, silah yok. Adamlar gelecek, beni şimdi öldürecek. Yemin ederim silah sesi var. DP buldum. Can kurtaran. Smoke. Arkadaşlar smoke alın elinize buradaysanız. Hayatınızı kurtarır. Amacını birazdan görürsünüz. O adam bana sıktı. Onu şimdi deşeceğim birader. Niye boşuna sıkıyorsun? Beni de lenderi çekmişsin oğlum siz. Arkadaşlar evet şöyle alalım. Arkadaşlar ev oda vlogu gelecek. Yani odamı size tanıtacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Korkuyorum birader, siz hayırdır ya. Ne yapıyorsunuz? Sen bana bir sıksana, bana sık bana. Şşt, deli olacağım deli.
Tamam. Bize geleceksiniz herhalde. Biz de oturuyoruz hepimiz
Piş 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 piş. Kucuma. Bak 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 gördü beni.
İkinci yarın şeyine bakarız. 30 dakikasına bakarız. Tamam abi, oturalım gelsin.
Abi, ne yapacağım ben şimdi bunu? Arkadaşlar loot yapmamız lazım. Loot. Biliyorsunuz oyunda loot çok önemli bir şeydir. Molotov al lan, al lan, al. Ya abi verme bana şu silahları ya. Fakir miyim aga ben? Allah'ım çupapi. Çupapi. Adam var. Adam var adam.
Ananda. Ananda dedim adama ya. Adamda ne var, ne vardı? Ne vardı ya? Ha, adamda M249 var. Beni deşer hemen. O yüzden adamı görememem lazım. Beni görürse bay bay yerim yalnız. Bakın böyle bir tip var. Küçük prens, pamuk prens. Ne bekliyorsun mal? Tövbe. Abisi geliyor. Dur dur dur. Abisi geldi. Abisi geldi. Yemin ederim abisi geldi. Abisi geldi, abisi. Abisi mi geldi? Abisi mi geldi? Şimdi içeri molotof atarsa çakeme çakeme ölür. Adam geçti, gördünüz mü? Bakın şurada. Bomba attı, bomba attı. Baba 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 baba. Yerler, yemezler. Abisini çağırdı. Pislik velet ya. Veletler abi bunlar. Ananı bomba attı, bomba attı, bomba attı. Uy, arkadaşlar ananı dediğim için özür dilerim. Ağzımdan kaçıyor. Ne? Aga be, aga. Aga be. Arkadaşını öldürdüm. Lan bir loot yapıyorsunuz ha var ya. İkinci Dünya Savaşı loot'u aldı bunlar ama. Kar 98 almadı. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar. Mükemmel. Video 16 dakika olacak. Çünkü tövbe Rabbin alemin. Lan o havadaki parlayan şey ne lan? Meteor mu geliyor bize? Ha? Yeter. Dolunay dolunay her günüm dolunay.
Dolunay dolunay bu kutuyu açacağım. Arkadaşlar videoda ilk kez mi kutu açıyorum bilmiyorum ama bir açayım şimdi sizin için. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah bismillah. Bütün arkadaşlarım için, takipçilerim için, abone olan kişiler için, beni izleyenler için. Çıkmadı ya. Bok çıktı ya. Niye çıkıyor ya? Çık. Neyse takak bunu da. Şu kar modu gelmişti ya, onda çok şanslıyım. Çok güzel şeyler çıkardım. Doğru. Başlayalım ya biz. Arkadaşlar PUBG indirmeyin, çok şarj yiyor. Ben size diyeyim. Ah, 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 ah. Lan. Ya yeter bak, çekeceğim ben şimdi görüntüleri. Arkadaşlar kırmızı ayı hiç gören var mı? Ben gördüm. Şimdi gözümle gördüm. Bak şakam yok. Televizyondan görmedim. Canlı canlı gördüm. Arkadaşlar çok şey ya, korkutucu. Ne korkutucusu ya? Ben korkmadım ki. Anlamıyorum ki ya. Anlamıyorum. Arkadaşlar şimdi kendine boyama yapalım. Bir de sarı, kırmızı, bak G S B, bak bir de ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Böyle ve sonra tamam. Arkadaşlar böyle oynayabilir miyim sizce? Hayır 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 hayır. Evet. Bakın şöyle yakından görmek istiyorsanız görün. Ama durmuyor. Bakın bir dakika. Arkadaşlar. Oğlum bak döveceğim, yemin ediyorum bak. Lan senin bir gözünü görmek istiyorlar takipçilerim. Oğlum seni oyunda bulup satırla doğrayacağım lan seni. Gel lan öldüreceğim oğlum. Öldüreceğim lan seni. Tamam arkadaşlar çok sinirlendim. Pardon pardon. Ben çok sinirlendim. Çok tamam tamam tamam. Tamam ya. Arkadaşlar bu arada ben rank kasıyorum. O yüzden ölüyorum. Arkadaşlar UFO saldırısına uğrarsanız dikkat edin. Çünkü ben buradan UFO'yu görebiliyorum. Diyeceğim başka bir şey yok. Arkadaşlar ya hile kötü bir şey biliyorum ama hileci olmak istiyorum lan ben bu oyunda. Severim lan seni. <laughs> FIFA. Ananı satayım. Ben öldüm ve görüşürüz.
Kocası sana ne?
Yani ne alaka şimdi? Ben ne anladım?
Babasını mı?
Oha, oha. Öldür bu. O da öldü. Yok ölmedi o. Kapat ya, kapat ya, kapat ya. Videoyu dondur. Cami and git in I need so I'm a soy in my Bakın şurada parlayan bir şey var arkadaşlar. Bak bak bak, beyaz bir şey, bak bak oynuyor bak. Bak şurada. Aslında beyaz değil o, sarı. Arkadaşlar UFO benzediğim. Ölmeyeceğiz. Öleceğiz, evet öleceğiz. Heh, geldim. Şimdi birader biz hayırdır. Evet biz hayırdır. Nereye atlıyoruz? Lumber yardıya atlayalım. Selamın aleyküm. Geldik, bitti, oyun bitti, ben öldüm, hadi bay bay. Arkadaşlar oyunda Royal Pass'iniz kaç? Onu yazın. Bu videoyu sonuna kadar izleyenler diyorum. Oda kartım var. Oda kartı VS'sine gelin. Eğer arkadaşlar buradan ölmeden çıkarsam UC çekilişini devam ettiriyorum. Kimse katılmadı. Bitirecektim. Ama devam ettireceğim çekiliş. Şişi abim. Abim. Abimsin abem. Abemsin abem. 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 Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Oh, oyunda arkadaşın M4'ü görmüştü. Sen de M4'ü almışsındır arkadaşın. Ya ben seni oynamıyorum. Ya ben senin kılı bıyığına tüküreyim ya. Lan böyle oyun mu var? Ben hayatımda bilmiyordum yemin ederim der. Arkadaşlar boş boş konuşun biliyorsunuz, evet. Sizi boş derim, yemin ederim bana boş konuşuyor demeyin. Adam mı var? Ya alma 2x. Ben 2x sevmiyorum. Adam da şey alıyormuş. Kar 98 alacakmış. Alamamış. Yazık. Bana ne? Umurumda mı? Değil. Hadi bana M4 ver. 6x.
Adam bana sülalesini getirmiş. Sülalesini getirmiş. Kalsın 4x. Al. Al. Sargı bezini çok sevmiyorum. Önemli anlarda kullanacağım zaten. Öyle böyle yani böyle şey sevmiyorum dostum. Şey diyeceğim, benim bu kaskım ne ara bitti onu anlamadım. He, adamın kaskı dostum. 3 tane kitim var değil mi benim? Bakayım. Saymadım ha. <laughs> Hadi lan. Bir tane daha oluyor. Tamam. Şey diyeceğim, al şunu. Ah. Ben kaçar hocam. Hocam şu kapıyı otomatik aç. Buradan bana M4 çıkacak bak eminim. Dedim ki buradan ölmeyerek çıkaracağım. Ölmeden çıkartsam bir şey falan demiştim. Adam burayı lootlamış sanki. Ben öyle düşünüyorum. Lootlamış aynen. Öyle düşündüm. Bir tane de uzatılmış şarjör ver. Seni seveyim. Bak seni seveyim bak. Seni severim bak. Seni seveyim. Ya ben bu silahı aşığım. Çok seviyorum. AVM de güzel evet ama bu silahı seviyorum. Hayır hayır, AVM daha güzel evet biliyorum ama seviyorum yani AVM'den daha çok sevmiyorum yani. Biraz AVM'yi daha çok seviyorum evet. Ama en çok bu bana çıkıyor. AVM'yi her fırsatta alamıyorum ama bunu her fırsatta alıyorum. Ve bunun çıkması bana bayağı bir iyi oldu. Bu saatten sonra ölürsem üzülürüm. Hep bunu diyorum ve ölüyorum ve sonra hiç güzel olmuyor. Sinirlerim bozuluyor ve bu oyunu oynamamayı tercih ediyorum ama oyunu seviyorum lan. Niye oynayayım? Arkadaşlar mal gibi mermi sıktığımız için mermi alıyorum. Yoksa benim öyle mermi delisine bakmayın. Arkadaşlar burada araba varsa, biliyorsanız burada arabanın olduğunu, araba hiç gördüyseniz size helal olsun araba çıkarttığınız şansa. Yoksa burada araba çıkmıyor. Araba çıkmıyor arkadaşlar. Araba çıkmıyor arkadaşlar ya. Yok yok. Valla ben çıkartamadım. Yani siz de çıkarmazsınız yani, öyle biliyorum. Yani çıkarmak zor burada birazcık arabayı da, ne bileyim işte. Ne bileyim, araba çıkarmak burada birazcık zor da. Arabayı getirmişim. Lan ne bileyim burada çıkacağım ha. Bak dolandırmayın döverim ha.
Buranın tek sıkıntısı var. Köprü yok ortada yani. Yani böyle illa yoldan gideceksin. Adamsa seni dövecek böyle ta. Arkadaşlar hedefimiz pusmak olsun. Rank pusmayla geçebilirsiniz. Ve pusarak adam öldürmekle geçer. Bu mahallelerde pusmak bize yasak. Çünkü mahallede yani burada pusamayız. Bizim pusacağımız tek yer var. O da bura. Şu canavar arabayı ben alayım. Arkadaşlar rank kasmak için şuranın tepesine atlayabilirsiniz. Ama dağdan gelen oyuncular, onu ben düşünmem. Bana kalmamış. Evet, ben burayı biri var. He. Arkadaşlar 2 dakika durun. Evet arkadaşlar geldim. Annem seslendi. Tövbe. İşte video çekiyorum ya. Arkadaşlar orada adam var. Ben biliyorum ya.
Şişe de gidiyor.
Bah. Neyse. Arkadaşlar. Bah. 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 Korktuğunu biliyorum. Ama susuyorsun. Korktuğunu belli etmemek için. Bak biliyorum. Seni yerim. Seni yerim bak. Yani. Hadi uzatın.
Ya almamış mı?
<clears throat> Aham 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 oham aham aham. Alana gidelim. Hala orada işaret duruyor ya. Helal olsun abim. Bu saatten sonra arabayla gezmek kötü mü değil mi onu ben bilmem. Alan böyle verdi. Bakayım. Aga be. Aga be. Aga be. İlk düşen drop'u sen al. Mi? Hayır hayır sen alma, sen alma ya. Yok. Ben köprüden geçeyim. Aynen karşıya geçeyim ben. Hadi lan bana bir AVM ver, senin duduğunu. Çok açık bura. O yüzden bu drop'u istemeyeceğim. Evet, açık olduğu için drop'u istemiyorum. Saçma bir konuştu. Avuk. Tamam, bu M24'ü alayım. En sonu zaten bu M24'ü alacaklar. Aga be yani bir tane.
AVM aldığımı zannedecekler. Ama M24 çıktı. Uy. Alan da buraya verdi. Ben bakayım. Aynen öyle dostum. Bir şey oldu buradan fırlarız gideriz abi. Bir şey diyeyim mi? Biz buraya tekrar geldik. Lanet olsun dostum. Ben nerede pusacağımı çok iyi biliyorum dostum. Gelmek istiyorsan gelin. Bize rank kasmanın 15.900 yılında kalmanın bir anlamını göstereyim dost. Arkadaşlar buraya gelip de loot yapabilirsiniz. Buranın loot'u iyi. Mesela Karı 98, M762. Yani sadece bu, yani buradan sadece lootunuzu tamamlayabilirsiniz. Ben çok mantıklı konuşuyorum. Yani bu su nereden geliyor onu anlamadım ben şimdi. Anigati eto. Ne? Silah buldum değil. Burada boğulmuyorsunuz. Ne? Anigan eto. Ne? Oha, rank için buraya efsane bir yer. İyi pusulu, şurada bir şey olsa da. Dal dal. Yok yok. Çok ses çıkartıyor hayvan kadar ya. Hayır. Arkadaşlar çok şiddetli götürüyor. Aga ilk defa Lumberdia ananı. Bot bak bot. Senin kalbini kırmak istemem. Bana öyle gelme. Ödüm kopartıyorsun dostum. Bak Scalle Kar 98 iyi gider.
Bak buradan loot efso. Diyorsunuz mesela bura kötü lootu falan derseniz ben ta yalan söylemiş olursunuz. Evet, alan nereye verecek? Arkadaşlar bu saatten sonra arabaya elveda diyoruz ve sürünerek adaya lan buraya indik, buraya geldik geriye. Böyle bir şey var mı ya? Sevmedim ben bu işi. Buraya çıkayım mı çıkmayayım mı? Çıkarsam arkalanırım. Yo, arkalanmam. Yanlanırım, yanlanırım. Ben de sandım oldu. Bir şey diyeceğim lan 3 kişi kalmış. Alan da nereye verdi ta? Tam da vereceği yere vermiş ha. Ha gördüm. Öf arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bye bye.